Öykü bir grup spor severin nefes almaya ihtiyacıyla başladı. Onlara yaşadıkları atmosfer yetmedi. Aradıklarının karşılığını başka bir yerde buldular. Burası 6. Katman, burası Sporosfer.
Bir Eskişehirsporlu'nun ağzından dökülmesi çok da kolay olmayan bir söz. Galatasaray, St. Johnstone. Yine Avrupa elemeleri, yine hüsran. Son yıllarda Türk takımlarının kronik sorunlarından biri haline gelen elemelerdeki başarısızlık bu yılda devam etti. Hüsranın başrolü bu yıl Galatasaray. Yardımcı oyuncularsa her zamanki gibi sistemsizlik, günü kurtarma futbolu ve taktiksel beceriksizlik. Ülkemizi Avrupa Kupalarında temsil eden Galatasaray, Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme turu ilk maçında Hollanda'nın güçlü temsilcisi PSV Eindhoven'a ilk maçta 5-1, rövanş maçında 2-1 yenilerek Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Yoluna Avrupa Ligi 3. ön eleme turundan devam edecek olan temsilcimizin yeni rakibi İskoçya temsilcisi St. Johnstone. Rakip St. Johnstone, mütevazi bütçesi ve tutkulu taraftarlarıyla İskoçya Premier Ligi'nde son 10 yılda sürekli 4. ve 8. arasında yer bulmuş istikrarlı bir takım. Avrupa Kupası nedeniyle sezonu erken açan İskoç temsilcisi 31 Temmuz Cumartesi günü Ross County deplasmanında ilk sınavına çıkacak. 5 Ağustos Perşembe günü Galatasaray'la oynadıktan sonra 8 Ağustos Pazar günü kendi evinde Motherwell'le karşılaşıp 12 Ağustos Perşembe günü Galatasaray'la rövanş maçında boy gösterecek. Takvim yapraklarını geriye sarıp 2012 yazına Eskişehir'e gidelim. 2011-2012 sezonuna Galatasaray'da da görev yapmış Michael Skibbe yönetiminde başlayan Eskişehirspor, ligi sonrasında anlaştığı Ersun Yanal'la 5. sırada tamamladı. O sezon Beşiktaş'a UEFA tarafından verilen bir yıl Avrupa Kupalarından men cezası nedeniyle Avrupa vizesi almaya hak kazanan Kırmızı Şimşekler 24 yılın ardından Avrupa sahnesine dönüş yaptı. St. Johnstone EsEs dostluğu. 25 Haziran 2012 tarihinde çekilen kura aslında EsEs St. Johnstone, Eskişehirlilerin tabiriyle St. Johnstone özelinde Türkiye ile İskoçya arasında atılacak dostluk tohumlarının kaderi oldu. Uzun süredir Avrupa kupalarından uzak kalan EsEs taraftarıyla binlerce kilometre öteye deplase yapan etekli İskoç taraftarlar 19 Temmuz 2012 günü önce Eskişehir sokaklarını, sonrasında Eskişehir Atatürk Stadyumunu karnaval yerine çevirdiler.
Maçı Alper Potuk'un ve sonradan Galatasaray'a gidecek olan Veysel Sarı'nın attığı gollerle 2-0 kazanan EsEs rövanş için avantajı yakalamıştı. 26 Temmuz 2012 günü İskoçya'da oynanan maç öncesi de inanılmaz görüntüler vardı. Maç önünde verilen dostluk yemekleri, stadyumda yapılan karşılıklı jestler ve EsEs St. Johnstone taraftarının verdiği tribün dersi görülmeye değerdi. Eskişehir'den 4000 kilometre uzakta İskoçların SSS KKK eski eski S tezahüratıyla Eskişehirspor taraftarının St. Johnstone tezahüratı son derece keyifliydi. Maçta İskoç temsilcisi 1-0 öne geçti ancak sahneye çıkan yine Veysel Sarı oldu ve müsabaka bir birlik beraberlik, dostluk ve bir dünya anıyla tamamlandı. Maç burada bitti ancak EsEs St. Johnstone dostluğu devam etti. St. Johnstone taraftarlarından Dedê'ye büyük jest.
Kullanacağız. Dedê topun gerisinde, mücadelede 63. dakika. Dedê topu doğrudan dışarı gönderdi ve Steve Lomas onu alkışladı. Dedê alkış alıyor.
Eskişehirspor, FIFA tarafından Guatemala ve Özbekistan Futbol Federasyonları ile birlikte 2012 FIFA Fair Play ödülüne aday gösterildi. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada FIFA'nın Eskişehirspor'un sahasında İskoç ekibi St. Johnstone'la oynadığı UEFA Avrupa Ligi 2. ön eleme turu maçının 61. dakikasında korner kullanılacağı sırada rakip takımdan bir oyuncunun sakatlık nedeniyle yerde yatması üzerine Eskişehirsporlu futbolcu Dedê'nin korneri bilerek out atması ve topu rakip takıma vermesi nedeniyle bu ödüle aday gösterildiği bildirildi.
Dedê'nin bu hareketinin 2012 FIFA Fair Play ödülüne aday gösterilmesi talebinin St. Johnstone taraftarlarından geldiği dile getirildi. 2013-2014 sezonunda kulüp renkleri mavi beyaz olmasına rağmen deplasman formalarını kardeş kulüp Eskişehirspor'un renkleri olarak seçtiklerini belirten dönemin St. Johnstone Başkanı Steve Brown, siyah kırmızı çubuklu formayla verdiği pozla dostluk mesajları yaydı. Eskişehirspor yönetimi de bu jeste 2014-2015 sezonu deplasman formalarını mavi beyaz yaparak karşılık verdi. 2015-2018 yıllarında da başkanlar düzeyinde gerçekleşen ziyaretler, Koca Çınar Eskişehirspor'un iyice kan kaybetmesi ve kötü neticeler almasıyla ve sürekli değişen yönetim kadrosuyla maalesef bu tür konuları da geri plana itti. Galatasaray St. Johnstone ikinci kez karşılaşacak. Bu eşleşmeden 2 yıl sonra Türkiye Kupası finaline yükselen Eskişehirspor'un rakibi Galatasaray'dı. Etekli dostları İskoçlar Konya'da da EsEs'i yalnız bırakmamış ve 90 dakika boyunca Eskişehirspor'u desteklemişlerdi. Galatasaray'la eşleşecek St. Johnstone'u İstanbul'da bekleyen bir grup dostu olacak. Nihayetinde spor ve futbol, skor ve oyundan bağımsız, dili, dini, ırkı, kılık ve kıyafeti fark etmeksizin aynı hissi yaşayan insanların sevinç yumağı olduğu bir duraktır. Skor ve sonuç ne olursa olsun, umarız bu tür hikayelerin yazıldığı güzel anların çoğaldığı yarınlara hep birlikte koşarız. Dört gözle bekliyoruz maçları. Galatasaray, Sen Cansın.
Öykü bir grup spor severin nefes almaya ihtiyacıyla başladı. Onlara yaşadıkları atmosfer yetmedi. Aradıklarının karşılığını başka bir yerde buldular. Burası 6. Katman, burası Sporosfer.